Herkese mutlu akşamlar değerli futbol severler. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedinci haftası kapanış mücadelesi. Mehmet Mert ekranlarından mutlu akşamlar. Burası Mehmet Mert iki. Ben Deniz Mehmet Mert ve Can Kızıl'la birlikte gene sizlerle birlikteyiz. Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesi haftanın kapanış mücadelesi. Maç önü programındayız. Ee, söz bizde, söz sizde, aynı zamanda güzel bir maç bekliyoruz. Keyifli olsun diliyoruz. Galatasaray da kazandı bu hafta. Ve, e, Can Kızıl Beşiktaş kazanmış mıydı?
Evet, Beşiktaş da üç iki kazandı Sivas'a karşı.
Bir haftada Trabzonspor boş geçmedi diyebiliyorum gene.
Aynen.
Hem de inanılmaz dönüş sağlamıştı yani.
Tabii. Ya Trabzon şampiyonluğunu perçinliyor.
Kaybederken.
Hani şampiyon oldu zaten. Ben demiştim sana iki üç hafta önce Trabzonspor şampiyon.
Evet. Rötuşları mı yapıyor?
Adeta perçinliyor daha da.
Evet, rötuşlar yapıyor.
Evet, ilk direkt yorum gelmiş Hacker Bey'den.
Vay Hacker Bey, süpersiniz.
Abi sence kim yener demiş. Ya
Bence bu akşam Fenerbahçe pas geçmez diyorum, bir de Can Kızıl'ı dinleyelim.
valla ben de tam tersini söyleyecektim ya. Kasımpaşa yenebilir bu hafta. Çok yani Kasımpaşa önemli, ligin ikinci yarısındaki önemli takımlardan bence. Hani şunu söyleyeceksiniz belki. Kasımpaşa son üç maçında galibiyeti yok. iki iki beraberlik, bir mağlubiyet. Ama oynadığı üç takıma bakalım Mert. Konyaspor, Alanyaspor, Trabzonspor.
Yani durur durur Fener'e mi patlar diyorsun?
Ya durur durur Fener'e patlar değil de oynadığı üç takım Trabzon, Alanya, Konya. Yani bu takımlara da kazanamaması normal. İki maç beraberlik, bir maç mağlubiyet. Trabzon'un zaten yenmediği takım yok. O açıdan.
Abi senin yorumlar da çok iyi tutuyor gerçekten, skor tahminlerin. Hani içine doğmuş gibi. Ama ee, ben şahsi fikrim yani, ama Fenerbahçe bu hafta ya gidip de üç büyükler kazanmış, dördüncü büyük olarak da e, kaybederse gerçekten yarıştan kopacak yani.
Ya tabii ki şeye uyumak ister ama
Ha, aynen. Ya kadroya da bakalım.
sanıyorum Mert.
İstersen bir de kadro üstünden analiz edelim yani.
Tabii tabii. Fenerbahçe'nin kadrosu.
Kasımpaşa'nın on biri kalede e, Ertuğrul var. Hadar Gonayt, Arkan Serbest, Spanic, Elmalı, Haspolat, Fall, Hajdronovic, Eserik, Ben Yones, Umut Bozok. Kasımpaşa üstüne çok konuşmaya gerek yok. Klasik Kasımpaşa on biri.
Tabii tabii.
Fenerbahçe on birine bakalım hemen. Altay Bayındır, Kim Min-jae, Serdar Aziz, Szalai. Gene savunma üçlüsü. Bu galiba Vitor Pereira bu şey mi bıraktı? Veliaht mı bıraktı? Ne yapıyor? Arada böyle bir üçlü savunma çıkıyor.
Ya
Tekrar maç içerisinde dörte çıkıyor. Hani kanat bek olaya hoşuna mı gitti hocanın? Hemen ben on birin devamını sayayım. Sonra bu konuda yarımına değineceğim.
tabii.
Miazek, Crespo, Arda Güler, Genç Arda da bugün ilk on birde. Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci, Rossi Berisha. Evet, üç dört iki bir yani savunma üçlü, ne diyorsun?
Savunma aslında dörtlü gibi görüyorum ben Mert. Hani şeyde hmm, yani ekranımda da o şekilde gözüküyor. Attila Szalai sol bek gibi oynuyor benim yanılmıyorsam.
O şekilde.
Evet. Ya yer yer değişiyor. Benim de aldığım analizlerde üçlü de görebiliyorum.
Evet.
Dediğinde haklısın. Dörtlü kaynaklarımız da var. Ama maç içerisinde bu da şu demek oluyor. Biz maça üç çıkacağız, sonra dörde döneceğiz gibi bir şey oluyor genelde.
Ya şöyle bir şey var. Bunu
Hep de öyle oluyor zaten. Hani e, kaynaklar da zaten bu konuda kafaları karışmış durumda. Bizim de kafamız karıştı.
tabii tabii.
Bir üç çıkılıyor, dört çıkılıyor.
Ya ne oynadığı çok belli değil gerçekten dediğin gibi ama şunu benzetiyorum ben kadroyu.
Evet.
Yani defans dörtlüsünü Beşiktaş Fenerbahçe derbisine benzetiyorum. O maçta da Ghezzal'ın karşısında oynamıştı Attila Szalai sol bek olarak.
Hı hı.
Hatta Szalai'ye zor anlar yaşatmıştı Ghezzal o maçta. Bu yine aynı o şekilde kullanıyorlar ama işte bu sefer de Osayi Samuel bek. Yani Fenerbahçe'nin bu defans kurgusunu ben harbiden çözemedim yani.
Ya keyif kaçırıcı bir savunması var gerçekten.
Sol bek sağ bek. Evet, sol bek sağ bek olmadığı için bunda Galatasaray da sıkıntı yaşıyor sol bek sağ bek konusunda. Hani iyi bekleri olmadığı için böyle farklı arayışlara giriyor İsmail Kartal'da. Hani o açıdan yine defansta anlamsız bir kurgu var bence. Osayi Samuel'in, Ferdi'nin bek oynaması bana çok anlamlı ve nasıl diyeyim olumlu gelmiyor. Burada İrfan Can'ın oynaması önemli bir husus.
Hı hı.
İrfan Can Kahveci oynayacak. O önemli bir nokta. Arda Güler'in oynaması da zaten hak ediyordu bu formayı. Son Slavia Prag maçında yaptıkları yani bir Messi, sanki Messi izliyoruz gibi, yerli Messi gibiydi o atılan golde, Berisha'nın golünde.
Evet evet gerçekten aynen keyif veriyor.
Arda'nın umarım yolu açık olur. Bu arada yorumlar da var. Bu e, Hacker Bey demiş ki bence Donk Hadergjonaj yatacak, iki sıfır yenecek demiş Kasımpaşa.
Donk ilk on birde değil ama.
Evet, Donk'in on birde değil.
Yanılmıyorsam. Evet, Tarkan var orada.
Ama golcü bir savunmacı Donk bildiğimiz gibi. Bu arada Donk evet yedeklerde var. Yani golcü bir savunmacı Donk.
Yedekte.
Olabilir tabii, neden olmasın. Ben Kasımpaşa'nın ama Umut Bozok silahını iyi kullanabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı. Umut Bozok şu an ligimizde gol kralı pozisyonunda. on iki golü var.
Evet.
Hani azımsanacak bir gol sayısı değil bu. Ve önemli maçlarda da sahneye çıkmış bir oyuncu. Galatasaray maçlarında Galatasaray'a karşı sanıyorum bu sezon üç golü var Umut Bozok'un.
Evet.
Yani Umut Bozok'a dikkat etmesi gerekiyor bence Fenerbahçe'nin.
Ligde Kasımpaşa on beşinci sırada. Küme düşme hattında yirmi dokuzar puanını paylaşıyor Giresunspor'la ki Giresun'un ben bu sene düşeceğini e, düşünen e, ta, düşündüğüm takımlar arasında Giresun.
Tabii.
E,
Bu arada sana bir şey diyeceğim. Rize dedim sana bak düşecek diye.
e, Rize daha da geriledi. Puan alamıyor. yirmi üçte kaldı.
Yani Galatasaray'a da yenildi dün. Rize Spor'un işi zor.
Altay da önüne geçmiş.
Rize Spor'un işi çok zor. Söyleyeyim ben sana. Hani kadro gerçekten dediğin gibi Gedson Fernandes, Boyd ki bu arada Gedson Fernandes'i de tebrik ediyorum.
Evet.
Dünkü performansından dolayı.
Attı yani Galatasaray maçında.
Sonuçta o da bir o da bir Beşiktaşlı yani.
Süper Lig'de golü yoktu Galatasaray formasıyla. Dün Rize'de attı yani. Rize formasıyla attı Süper Lig'de ilk golünü.
Evet ya, attığı gol de jeneriklik bir gol. Hani ben de bir Beşiktaşlı olarak kendisini tebrik ediyorum.
Harbiden.
Yani bir futbol sever olarak da tebrik ediyorum tabii ki.
Yine konumuza geleceksek, bu maça gelecek olursak, ha, Serkan da gelmiş.
Hı hı.
Hoş geldin. Kara Kartal bin dokuz yüz üç.
Hoş geldin Serkan.
Hacker Bey benle aynı fikirde. Bence Kasımpaşa yenecek diyor. Aynen öyle. Son zamanlarda güzel performans sergiliyor. Ee, işte
Oyuncular ısınmada şu anda.
Eray Kuru maçı üç iki Paşa kazanır çünkü Mesut yok demiş. Mesut zaten olsa da olsa da yok.
<laughs> Mesut yoksa Fenerbahçe maçı kaybeder.
Yani varlığıyla yokluğu bir gibi yani Mesut'un.
Ben ben açık konuşuyorum. Mesut yoksa Fenerbahçe maçı kaybeder.
Ya abi Mesut varsa da Fenerbahçe'ye etkisi yüzde on ile yüzde yirmi arasında olur maksimum diyorum ben de.
Aynen.
Yani Mesut bilmiyorum ya, harbiden bir İsmail Kartal'la arasındaki problemlere dayandırıyorum ben birazcık ya oynamamasını. Tamamen sakatlık diye düşünmüyorum bunu.
Yani
Tamamen sakatlığa dayalı mı sence?
e, e, İsmail Kartal da problem, Vitor Pereira problem, onunla problem, bununla problem. E, ne olacak böyle?
Ya sırt sakatlığı, tamam sırt sakatlığı diye geçiyor da. Abi bilmiyorum ki ya Mesut açıkçası ben sana şunu söyleyeyim Mert. Tam anlamıyla futbola kendisini veren bir halde değil. Ben böyle düşünüyorum.
Ha.
Tamamen adapte değil. Bu nasıl diyeyim sana, bir doymuşluk var belki de Mesut'ta hani kariyerinden ötürü. Fenerbahçe'ye de bir şampiyon
Ama başka kulübe gitse oynayacağını da biliyoruz ya. Fenerbahçe'ye mi gelince oynamıyorsun yani?
abi işte ya şamp ya ben Mesut'un bu arada hani Mesut'un seviyesinde olabilecek kulüplerde oynayabileceğini düşünmüyorum Mert.
Hı hı.
Mesut'un seviyesi nedir bizim baktığımız zaman? Hani Mesut'un en kötü şu an Arsenal'de falan oynaması lazım gerekir yine, değil mi?
Evet.
Beklenti o. <clears throat> Hayatta oynayamaz Mesut şu anki haliyle.
Bu saatten sonra oynayamaz. Zaten Arsenal da çok hani gördü yani performansını, hani istemiyordu artık moduna girmişlerdi.
Ha. Evet evet. Yani ya Mesut'un nasıl diyeyim, Arsenal'den bir tık daha aşağı takımlara bakalım. Lyon, Olimpik Lyon, değil mi? O tarzda.
Evet.
Marsilya. Bu tarz takımlarda da ben Mesut'un açıkçası formayı kapabileceğini düşünmüyorum Mert.
Evet.
Yani o seviyede değil.
Ama Mesut'un ben böyle oynayacağını düşünmüyorum. Sonuçta yılların Mesut Özil'i ne değişmiş olabilir ki?
Abi futbol nasıl derler hani biraz nankör derler ya.
Fenerbahçe özel bir performans ayarlamış yani.
Biraz nankör derler ya Mert futbol için. Bir de günümüz futbolunda herkes antrenmanını yapıyor. Taktiksel dağılım önemli. Yani takımlarımız, Anadolu takımlarımız bile Mert. Eskiden hatırlarsın yani Anadolu takımları maçlarında ne oluyordu? Üç büyükler geliyordu, beş atıyordu, dört atıyordu. İşi bitiriyordu, gidiyordu. Şimdi her takımın bir antrenman prosedürü var.
Evet.
Fiziğe dayalı bir oyun var. E fizik Fiziğe dayalı antrenmanlar yapıyor bütün takımlar. Daha güçlü rakipler var karşınızda. Öyle sadece yeteneğinizle olmuyor. Tek başına iyi bir futbolcuyla bir takım yürümüyor. Eskiden neydi? Maradona takı- taşıyormuş takımı mesela. Çok büyük bir yetenek. Ama tek başına Maradona oynasın, sizi şampiyon yapamaz bu şu an.
Hı hı.
Kolay değil yani. Tek başına bir oyuncuyla olacak işler değil. Mesut da tek başına yapamıyor. Performansı da düşük. E, yanındaki arkadaşlarından da iyi bir performans gelmeyince işler bu noktaya varıyor.
<clears throat> Aykut Aykut Alex Mesut İsmail Kartal demiş Eray Kuru.
Çok güzel tespitler aslında da.
Hani Aykut kocaman Alex'i bitirmişti ya Fenerbahçe'de.
Hı hı. <laughs> Aynen aynen.
İsmail Kartal Mesut'u. Yani Mesut burada şöyle bir şey var. Alex her zaman futbola aç bir adamdı. Her zaman futbol oynamak istiyordu.
Ya oynamayı seviyordu ya. Aynen ya.
Alex'i ben Alex'i hiçbir zaman Mesut gibi görmedim mesela. Hiçbir zaman Alex Fenerbahçe kariyerinde özellikle yani hiçbir zaman şey olmadı.
Evet. Serkan,
Oyundan kaçmadı yani.
mevzudan mevzuya hızlı geçiyorum. Kusura bakma.
Tabii tabii.
Serkan Kaya da Gedson Fernandes Beşiktaş'a gelecekmiş, doğru mu diyor. Zaten Serkan'cığım, Gedson Fernandes e, Beşiktaş'a ait bir futbolcu.
Evet.
Sadece kiralandı. Yani ara transferde Beşiktaş'ın yaptığı tek transfer Gedson Fernandes gerçekten bomba atış yaptı. Geçen sene de Cenk Tosun yapmıştı bomba atış. Yanlış mı hatırlıyorum ara transferde?
E, tabii tabii.
Ve öyle de şampiyonluğa gidildi yani ki Cenk'i de kullanmadan fazla. Gedson Fernandes kiralandığı gibi şey e, alındı, satın alındığı gibi Çaykur Rizespor'a kiralandı.
Yabancı sınırından dolayı hem hem de Pjanic'in Beşiktaş'ta olmasından dolayı oynat- oynatılamayacaktı.
Evet.
Çok da doğru bir hamle yaptı bence Beşiktaş.
Evet.
Yani Gedson Fernandes nasıl diyeyim size, gelecekte Beşiktaş'ta yedek kulübesinde oturacaktı. Son on beş yirmi dakika oynayacaktı, oynamayacaktı. Hani kendisini şey yapamayacaktı. Zaten bir sezon boyunca maç oynamamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu yüzden Beşiktaş çok mantıklı bir hamle yaptı.
Ekrana Fenerbahçe on birini verelim mi komple izleyiciler? Ben kaçırıyor muyum bilmiyorum ama Fenerbahçe on birini komple verirsek ekrana çok daha iyi olur.
Tabii tabii.
Gelen izleyicilerimiz Fenerbahçe'nin on birine vakıf kalırlar.
Evet. Bir de Hacker Bey demiş ki haftaya Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Sizce kim kazanır? Yani içeride Fenerbahçe kendi sahasında oynayacak.
Bununla ilgili güzel bir video gelecek zaten arkadaşlar. Daha büyük bir fikir sahibi olacağız.
Evet.
Ama Can Kızıl dinleyelim maç şeyden önce.
Yani zor bir maç olacak Mert. Ne desek bu maçlarda pek tutmayabiliyor yani.
Evet, derbilerin tahmini olmaz bence de.
Ama Trabzonspor ya maçın favorisi hani olmaz derler ya derbilerin genelde. Ama bu maçın favorisi Trabzonspor'dur yine de. Yani bu, bu performanstan sonra Trabzonspor.
Evet. Ama ben farklı bir Fenerbahçe izleyeceğimizi düşünüyorum derbide. Bak ise rezalet izleyeceksin.
Ya her şey olabilir. Aynen.
Haftaya diyecekler ki Trabzon bu Fener'in içinden geçer. Fener bir çıkacak, Trabzon'un içinden geçebilir işte. Yani o noktada sürprizi izleyeceğiz zaten. Çok farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz.
Ya tabii.
Mesela sahada bugün Mesut Özil yok. Haftaya Mesut Özil'i kadroda görürüz. Mesut Özil Trabzon'da derbide bir gol atar, Mesut Özil olur, anladın mı?
Bir de şunu söylemek lazım. Son birkaç yılda belki Fenerbahçe bu özelliğini biraz kaybetti ama Fenerbahçe her zaman derbilerde ne kadar kötü sezon geçirirse geçirsin her zaman büyük maçlarda en başarılı takımdır. Hani birbirleriyle oynanan maçlarda bu üç büyükler arasındaki Fenerbahçe sezonu onuncu da bitirse o derbilerde bir şekilde maçı kazanmayı bilir. Son dönemlerde bu birazcık bozuldu belki ama hatırlarsın Mert, yani adamlar Hiçbir şekilde yenilme.
Evet.
Kaç yıl Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'a içeride yenilmemiş yani bu Fenerbahçe.
Aynen ya. Gerçekten o olay da hani tarihe geçti.
Ali Koç'tan sonra tarih değişti.
Tarih değişti.
Aynen.
Hakikaten.
Muslera gelecek mi demiş Beyza Nur. Muslera bu maçta kadroda yoktu.
Muslera çalışmalara başladı kanka. Senin bir bilgin varsa senden dinleyeyim daha fazla da.
Tabii tabii.
Ben çalışmalara başladı biliyorum arkadaşlarımdan.
Evet ya Muslera zaten kadrolara, kamp kadrolarına dahil ediliyor. Takımla birlikte çalışıyor. Ama yine de bilmiyorum, belki Barcelona maçına yetiştirilmeye çalışılıyor olabilir. Biraz Pen- Pena'nın da performansı kötüydü Rize maçında.
Bence daha mantıklı olur.
Çok çok iyi değildi. Yani on on Mart'taki Barcelona maçına yetiştirilmeye çalışılıyor diye biliyorum ben ama tam dönüş tarihini açıkçası bilemiyorum.
Teşekkürler. O zaman yavaş yavaş kapanışa doğru geçebiliriz. Güzel bir Fenerbahçe maçı önü oldu. İzleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerim varsa hızlıca da alabilirim.
Ya umarım güzel bir maç olur Mert. Ben de dediğim gibi bu maçta beraberlik ya da Kasımpaşa diyorum.
Ya Galatasaray maçında çok büyük keyif aldık şimdi izlerken yani hakikaten.
Evet, umarım öyle bir maç olur ya.
Böyle bir maç olur da keyif alalım bari futboldan.
Gerçekten çok güzel bir maçtı.
Hani evet şampiyonluğa koşamıyorlar ama ya bari keyif alalım, en azından şampiyonluğa koşamasalar da o keyfin sonucunda ikiyi üçü zorlayacaklar. Belki son dakika bir çembe, bir hatalar Trabzon'da. Belki Beşiktaş da geçen sezon şampiyon olamayacak gibiydi. Hani tabii ki onunki daha yakın bir durumdu. Bu şu an abartı bir fark açıldı ama doksan dakika doksan bu işler belli olmaz yani genel olarak.
Tabii tabii. Ya şampiyonluk konusunda şamp ya şampiyon bence belli oldu tabii de. Ama sonuçta futbol bir zevk. Yani bir sanat gibi düşünmek lazım bunu. Seyircilere zevk vermek durumundasınız. Asıl önemli olan budur yani. Hani üç puandan ibaret değil sadece futbol.
Evet evet kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle. Aynen aynen. Sadece sahada yirmi iki adamın hani kadınların bakışıyla bir topun peşinde kaçması değil.
Bir topun peşinden koşması değil. Biz de bir ya bir doyum alıyoruz bir futboldan.
Aynen.
Bizler izleyiciler olarak.
Aynen.
Doymak istiyoruz. Genelde Süper Lig'de bunu vaat etmiyor bize ama ne yazık ki yapacak bir şey yok.
Aynen. Aynen. Çok teşekkür ediyorum o zaman bizleri izleyen herkese. Maç önü programlarına mutlaka bekliyoruz Mehmet Mert ekranlarına. Mehmet Mert ikide maç önleri sizlerle. Can Kızıl ve bendeniz Mehmet Mert. Birazdan e, Mehmet Mert bir kanalında hemen maç ekranları açacağız. Herkes oraya bekliyoruz. Canlı yayına Mehmet Mert birde Kasımpaşa Fenerbahçe maçını canlı bir şekilde Mehmet Mert, spiker Mehmet Mert farkıyla izleyebilirsiniz. E, kesintisiz bir biçimde bu kanala ve Mehmet Mert bir kanalımıza da Mehmet Mert kanallarına kısacası abone olup like atmayı, bizlere destek olmayı, sosyal ağlarınızdan bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.